Merhaba sevgili dostlar. Ben Gürkan Haydar Kılıçarslan, namı diğer GHK dostunuz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bu aralar farkındaysanız daha sık video yapmaya başladım. Yani 2020 pandemi yılı bu işe başladım. 2020 yılında arka arkaya videolar yapmıştım. Çoğunluğu bunların şey hakkındaydı, pandemi hakkındaydı. Ama farklı konularda da videolarımız oldu. Daha sonra 2021'de de biraz yaptım. Fakat araya epeyce zaman girdi çeşitli nedenlerle. Biraz da çok zahmetli bir iş olduğunu düşündüm video yapmanın, yayınlamanın. Ya video aslında yapılıyor şöyle ki şuraya bir fotoğraf koymak, buraya bir yazı koymak, bilmem ne falan, bunlar çok uğraştırıyor. Yani bunlarla ilgili çok mesai harcadım ben. Ya karşılığında çok almadığımı düşündüğüm için devam etmedim sonra. Bir ara verdim, uzun bir ara verdim. Ama şimdi böyle raw İngilizcesi olan böyle bir ham videolarla, yani en fazla şurada bir abone ol şeysi var. Tamam, abone olun yani. Onunla idare edelim yani. Buraya ne fotoğraf koymanın, oraya bilmem işte yazı atraksiyon koymanın, ondan sonra bu işte videonun videolar koymanın köşelere bilmem ne işte canlı hareketler bilmem. Ben zaten hareket ediyorum yani. Daha ne hareket yani. O yüzden daha böyle sade videolarla yapmak daha kolay. En fazla YouTube'a yüklenme süresi, işte YouTube'un işleme süresi falan var yani. Ben bu videoyu çektikten sonra bir saat sonra, 1,5 saat sonra, en kötü çok uzun bir videoysa 2 saat sonra yayında olabiliyor. Ama bir türlü 6 saat uğraşmak zorunda kaldığımı hatırlıyorum yani. Neyse. Şimdi <clears throat> son videomuz 14 Mayıs sonrası açılacak ilk davalar hakkındaydı ve bu ilk iki davayı ben önerdim. Neydi bu iki davamız? AFAD, buradaydı AFAD. Bir de Kızılay, değil mi? Buradaydı Kızılay. Şimdi yeni iki dava daha önereceğim. Bunun sonu yok aslında. Bu videoların sonu yok yani. Ve her gün de çekebilirim vallahi yani. Şimdi Yüce Odin güç versin, her gün çekebilirim. Çünkü her gün çeksem, seçime kadar her gün çeksem, her gün size video yayınlasam en az iki dava falan yetmez. Bunların suçlarına yetmez. Bugün de size iki dava daha önereceğim. Bunlardan bir tanesi, ilki hiç şüphesiz benim ezelden beri özellikle sosyal medyada vurguladığım en tehlikeli bir diğer terör örgütü olan, bunların hepsi terör örgütü, hepsi mafya olduğu için yani ya terör demişiz, ha mafya demişiz, fark etmiyor. Bir tanesi daha var, HIYANET İŞLERİ Başkanlığı. Evet, bildiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı. Şimdi normalde Mustafa Kemal Atatürk'ün zamanında bu tarikatlara, şunlara bunlara karşı kurduğu bir kurum bu Diyanet İşleri Başkanlığı, biliyorsunuz. AKP zamanında ise burası tam bir ama hemen bütün AKP yıllarında değil. Yani gerçeği de teslim edelim. İyi kötü ilk 10 yılında falan bu kadar çok politize değildi Diyanet İşleri Başkanlığı veya ya o zamanlar ben buna HIYANET İŞLERİ Başkanlığı demiyordum mesela yani. Değil mi? İlk 10 yılda. Ama son 10 yılda, yani ikinci yarısında, AKP faşizminin ikinci yarısında bunlar bizzat bir neye döndü? Bir terör örgütüne döndü. Terör. Bir tanesi öyle yazmış bana Twitter'da, engelledim, terör diyorsun falan diye. Pis trollün teki. Neyse. Şimdi bu HIYANET İŞLERİ Başkanlığı özellikle mevcut başkanları olan bu Ali Erbaş denen şahsın kimliği üzere, kimliğinde tam anlamıyla bir partizan, bir parti teşkilatı haline geldi. Yani Hitler'in SS'leri gibi çalışan bir örgüt haline geldi. Değil mi? Bunu biliyoruz yani. 15 Temmuz'daki selaları, şunları, bunları falan, bunları anlatmaya gerek yok. Ama benim asıl burada vurgulamak istediğim en korkunç suçları ise bunu hepimiz biliyoruz ki deprem gerçekleştikten sonra ikinci, üçüncü günü müydü neydi? Bunlar sela okudular. Sela. Sela. Yani insanların daha enkaz altında yaşadığı, yaşamaya çalıştığı, hayata tutunmaya çalıştığı o dakikalarda, o saatlerde utanmadan sela okudu bunlar. Bunlar. O dakikaya kadar tamam belki yine 20 bin insan ölmüş olabilir. Ama belki 20 bin insan daha hala yaşıyor. Değil mi? Ve bunu biliyoruz.
Soğuktan öldü insanlar, donarak öldüler insanlar. Veya yardım gelmediği için açlıktan, susuzluktan, işte orası burası ezildiği için pıhtı attı, kan, kalp krizi vesaire öldü insanlar. Ama bunlar gerçekleşmeden önce bu Diyanet İşleri Başkanlığı denilen sefil kurum, Türkiye'nin en çok, en yoğun bütçesine sahip olan, en kalabalık kadrosuna sahip olan, en lüzumsuz kadrosuna sahip olan, tamamen AKP teşkilatının mensuplarından oluşan neredeyse %99'u böyle. İçlerinde bir iki tane ateist de var yani, çıkıyor arada. Bu kurum bizzat yaşayan insanlara sela okudu ya. Sela okudu. Essela. Aslında kendisine sela okudu. O gün, o sabah, o gece. 14 Mayıs'tan sonra açılması gereken en önemli davalardan birisi hiç şüphesiz HIYANET İŞLERİ Başkanlığı olarak artık tanımlayabildiğimiz bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başta Ali Erbaş denilen o eline kılıç mılıç alıyordu ya işte Ayasofya'da falan, bu adamın yargılanması, bu şahısların yargılanması. Bunları yargılamayacak olan bir iktidar asla gelmesin başımıza. Asla gelmesin. Bay Kemal, seni uyarıyorum. Eğer bu şahsı yargılamayacaksan yallah Arabistan'a. Çünkü bunlar bu vatanın en büyük hainleridir. En büyük hainleri oldular. Hainlerinden biri olarak. Ya hainlik arası yarışması yapsak aslında kimin en çok hain olduğunu da tespit etmek gerçekten zor. Yani TÜİKçiler mi hain? Diyanet İşleri mi hain? Afatçılar mı hain? Kızılaycılar mı hain? Sürpriz olsun, daha sonraki videolarım için saymayacağım. Başka 150 tane kurum daha var. Hangisinin daha çok hain olduğu konusunda gerçekten biz bile şaşırdık yani. Yani bunu hukukçulara Allah kolaylık versin. Yüce Odin daha çok kolaylık versin. Ya ben aslında yani iyi ki zamanında hukuk falan seçmemişim ya. Düşünsene yani şimdi bunlarla uğraşmak zorunda kalacaktım ben yani. Hangi birini şey yapacaksın, yargılayacaksın? Yani tarihi, ya gezegene gelmiş en büyük, en büyük suç örgütüyle karşı karşıyasınız ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin 2023 yılında yani. Bunlardan daha büyük bir suç örgütü gezegene gelmedi ya. Naziler dahil yani. Naziler dahil. 6 milyon Yahudi'yi katleden, 50 milyon insanın ölmesine yol açan, Yahudi, Naziler bile bunlar kadar ahlaksız, bunlar kadar suçlu değildi. Ya onların ideolojisi belliydi. Bunların ideolojisi de yok. Dini sadece bir kisve olarak kullanan kişi çok aşırı derecede çirkin, aşırı derecede ahlaksız, aşırı derecede kötü bir organizasyon. Fakat bu kadar kötü olmalarına rağmen bu kadar iktidarda kalmaları, bu kadar başarılı olmaları ise biz Türkiye halkının saflığı olarak düşünüyorum yani. Sadece saflığı değil. 2011'den beri bunlar her türlü sahtekarlığı yapıyorlar. Seçim sandıklarında, şurada burada, seçim, Yüksek Seçim Kurulu bilmem ne falan her türlü dolabı döndürüyorlar. Yine yapacaklar. 14 Mayıs seçiminde de yapabilirler. Yapacaklardır, yapabilirler diye bir şey yok. Tek şansımız artık bu halkın bunlardan lanet ediyor hale gelmiş olması. Diyanet İşleri Başkanlığı denilen kurumun bana kalırsa kapatılması lazım. Ben yani öteden beri söylüyorum zaten. Diyanet kapatılsın. CHP kapatılsın. İmam Hatipler kapatılsın. Yani ben ne varsa kapatılsın adamıyım yani. Sonuçta bir anarşistim ben aslında. Yani hem sosyalistim, hem trotskistim, hem anarşistim. Yani bana kalırsa komple kapatalım her şeyi de yani olmuyor o kadar pratikte. Ya pratikten bahsediyorum yani şimdi. Gönlümün geçtiğinden değil yani şimdi. Ama gönlümün geçmesinden de öte pratik de artık bunu gerektiriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılması lazım. Ama sadece Diyanet İşleri Başkanlığı kapatılarak kurtulamayız. Tüm tarikatların kapatılması lazım. Tarikatlar tabii şey değil yani böyle bir kurum değil. Kapatamazsın böyle bir tık kapıyı kapattım bitti gitti olmaz. Onları kapatmanın yolu o şeyh denilen alçakların hepsini toplayıp bir adaya toplayacaksın yani. Bir adaya koyacaksın bunu. Fazla adamız yok. Yani Yunanistan'dan ödünç mü alırız bilmiyorum yani. Veya eldeki adaları mı kullanırız? Bir adaya koyacaksın bunları, tamam mı? Bunları birbirlerine hepsini aynı mekana koyacaksın, tamam mı? Bütün tarikat şeyhlerini hepsini aynı yere koyacaksın. Bunlar birbirlerini yer zaten. Tamam mı? Bunları hep sağcı iktidarlar şey yaptı, besledi. Birbirleriyle çok fazla iletişimleri olmadan tamamen merkezi sağcı iktidarlarla bağlantılar oldu. Bunları bir araya koyduğun zaman bunlar birbirlerini yer bitirirler. Ona hiç şüphe yok. Yani bir adaya koyacaksın yani. Hangi ada olacağını ben söylemiyorum.
O adadan çıkmalarına da mani olacaksın yani bir şekilde sonsuza kadar. Onların müritleri böyle kil yavrusu gibi dağılır, endişe etmeyin. Diğer ikinci davamız bugün sizlere önereceğim tabii ki TÜİK. Türkiye İstatistik Kurumu. Yüzyılın en büyük suçlarından birini işleyen bir diğer vatan haini kurum. Yani yıllardır enflasyon hakkında palavra oranlar açıkladılar. Bunun yüzünden hepimiz düşük maaşlar aldık, alıyoruz. Emeğimizi çalan, hakkımızı çalan, kazancımızı çalan iktidarın bir numaralı tanığı, bir numaralı aleti bu TÜİK. Enflasyon almış başını %150-200'lerde, bunlar %50 falan diye açıklıyor, %60 diye falan açıklama yapıyorlar. Hala, hala öyle. Utanmıyorlar. Bay Kemal kapılarına dayandı, kapıyı açamadılar ya korkularından. TÜİK'in bu memleketin en büyük bir diğer vatan haini olduğunu yazılarımda sayısız defa söyledim diye Hıyanet İşleri Başkanlığı 1, TÜİK 2. Ya AFAD, Kızılay falan önceki videoda anlattım. Bunlar zaten biliniyordu. Sadece depremle ortaya çıktı vatan haini oldukları. Ama yani çok uzun yıllardır hepimiz TÜİK ve Hıyanet İşleri Başkanlığı'nın vatan hainliğini her gün doyasıya yaşıyoruz. Her gün doyasıya yaşıyoruz. Bugün yiyemediğiniz bir kebabın, bugün yiyemediğiniz bir mantının, bugün yiyemediğiniz bir haltın sorumlusu TÜİK. Hıyanet İşleri Başkanlığı ise o kadar yetersiz, o kadar lanet bir kurum ki depremde resmi rakamlara göre 50 bin kişi öldü. Bu 50 bin insanın %95'i, belki %99'u dini uygulamalar olmaksızın gömüldü. Bazılarının kimlikleri bile belli değil. Ha. Nerede bu imamlar? Nerede bu müezzinler? Nerede bu devlet demiyorum bakın. Zaten devlet yok ortada da bu kadar on binlerce personeli olan Hıyanet İşleri Başkanlığı, sela okumaktan ölen insanlara sela okudunuz, yaşayan insanlar olduğu halde.
Yaşayan insanların bile selasını okudunuz. Ama bir tanesinin, hadi bir tanesi olabilir de ya bunların %99'unun, 95 değil 99'a çekiyorum, 99'unun cenazesinde yoktunuz lan. Yoktunuz. Yardımlarda hiç yoksunuz. Bak hırsımı alamadım, TÜİK'ten yine de hıyanete döndüm ha. Hiçbirinde yoktunuz. Yoksunuz. İşiniz gücünüz her cuma partizan hutbeler okumak. Anasını dinle kadar açtığınız, çoluğu çocuğu hastayı bilmem neye uyandırdığınız ve çirkin, çok çirkin okuduğunuz, hiç makamlardan da haberiniz yok. O çirkin ezanlarınız, çirkin seslerinizle. Ya insanın bir güzel güzel bir sesi olan müezzin olur değil mi? Lan bu liyakatsizlik öyle bir almış gitmiş ki bunlarda. Nerede bet sesli, nerede iğrenç sesli bir şey var, bir mal var, mal değneği var. Onu müezzin yapmış bu AKP'ye. Yani bir de inadına mesela benim yakınımda Alevi kökenli, Türk kökenli insanların yer aldığı bir mahalle var. Sultanbeyli'nin kenarları. Ben de Kurtköy'deyim biliyorsunuz. Doldurmuşlar buraları camilerle. Doldurmuşlar. Çirkin çirkin camiler ha. Böyle hiç güzel de değil. O minarelerde zaten depremlerde hop bir yıkılmayan binaların üstüne yıkılıyor. Tamam mı? Ölüyor insanlar. Gördük bu depremde bunu. Ha. Lan niye minare yapıyorsun sen ya? Ya yapmasını bilmiyorsan zaten hiç yapma. Tamam mı? Sen niye minare yapıyorsun ya? Şart mı lan minare yapmak? Hadi tamam camini yaptın. Lan minare ne? Çıktığın o ezan okuduğun da yok orada. Aşağıda böyle megafonda çirkin bir şekilde okuyorsun. Adımını atmamışsın sen minareye. Adımını atmamış müezzinler var bu ülkede ya minareye. Ve insan meraktan çıkar lan. Bir şehre bakayım diye. Bunlarda o bile yok. Ha. Sonra depremde tak yıkılıyor. Bina yıkılmamış. Bina sapasağlam. Tak en üst katta baba çocuk öldü. Bunu gördü bu ülkeye. Ve bu bildiğimiz vaka yani. Kaç tane böyle daha başka vaka var. Ne minaresi? Senin minare yapacak lüksün mü var lan? Sen Anadolu'da yaşıyorsun. Her tarafı deprem ülkesi. Ne minaresi lan? Bunlar ama hırsız. Çalmışlar. Kılıfı da hazırlamışlar. Hırsız hepsi. TÜİK'ten hırsımı alamadım. Ona ayrı bir video yapacağım müsaadenizle. Bu video biraz Hiyanet İşleri Başkanlığı'na kurban gitti.
Türkiye'nin en tehlikeli kurumudur Diyanet İşleri Başkanlığı. Size bir anımı anlatayım son olarak kapatmadan önce. 1987 yılı mıydı neydi? O zamanki affedersiniz bir kız arkadaşım vardı işte neyse. Çok merak ediyordu. Tanrı var mı yok mu? Allah var mı yok mu falan filan. Ben ona anlatmaya çalışıyordum işte. Sadece Yüce Odin var. Başka bir şey yok. Tamam mı? Yani Yüce Odin'den başka bir şey yok. Ne Tanrısı ne Allah falan diye anlatmaya çalışıyorum. Dinlemiyor beni. Ondan sonra dedim madem çok meraklısın gel, Ankara'dayız bu arada. Şeye gidelim. Kocatepe Camii'nin orada Diyanet İşleri Başkanlığı var. Gel oraya gidelim. Tamam mı? Gittik. Bizi güzel karşıladılar o zaman. O zaman AKP yoktu tabii. O zaman eli yüzü düzgün Diyanet İşleri mensupları vardı. Ama onlar da işte daha sonraki AKP Diyanetçilerinin atalarıydılar yani. Şimdi abileri falandılar. Şimdi onların torpilleriyle bunlar geldi sırayla. <clears throat> Ya Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir Alevi var mı? Çalıştı mı hiç bugüne kadar? Hayır. Nerede bir yobaz varsa onları doldurmuşlar. Neyse. Neyse o zamanlar biraz daha böyle mutedil insanlar da vardı. İşte gittik. Sorduk. Ben sormadım tabii. Ben ne soracağım işte. O zamanki kız arkadaşım sordu. Ya işte benim şüphelerim var. İşte Allah olmayabilir. Var mı yok mu falan diye böyle bir sordu bu Diyanet İşleri Başkanlığı görevlisini. O zamanki Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan görevli kişi Kur'an'ı açtı, işte çeşitli ayetler okudu. İşte ondan sonra kendince böyle işte Allah'ın varlığını, şunu bunu falan anlatmaya başladı. Ondan sonra işte şüphelerin olmasının normal olabildiğini falan. Bak böyle de demokratik bile yaklaşıyordu falan. Ondan sonra böyle anlattı falan. Ondan sonra kız arkadaşım ne dedi biliyor musunuz buna? Valla dedi, bu anlattıklarınızdan ben hiçbir şey anlamadım. Çünkü adam Arapça konuştu ya. Arapça ayetleri okudu. Lan insan bir Türkçe'ye çevirir. Değil mi? Bak 1987 yılından bahsediyorum ha.
Yani ben iyi kötü biraz zamanında Arapça bilmem ne eğitimi aldığım için, ben hangi ayetlerine falan hepsini de iyi kötü bildiğim için o zamanlar, hala da biliyorum ben. Yani ne yapayım, dolmuş hafıza, çocukken öğrenmişiz. Ondan sonra ben affedersiniz müezzinlik de yaptım, imamlık da yaptım. Ondan sonra başka da bir şey yapmadım herhalde. Başka bir şey yok herhalde yani. Neyse. Ben sana anlatırım dedim o zamanki kız arkadaşıma. Ne anlattırır ben sana anlatacağım, merak etme dedim yani. Yani ateistim o vakitte. Ateist olan ben Arapça bir şeyler anlattı herif. Arapça ayetler bilmem neler işte, bir de Türkçe'de bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama kesin FETÖ'cü o zaman. Tamam mı? FETÖ'cüler her tarafı doldurmuştu biliyorsunuz. Hala da doldurdular. Yani işte AKP'nin başı bile FETÖ'cü. Neyse. Daha sonra bu işte FETÖ diliyle de anlatıyor. FETÖ dili de zaten Arapçadan daha ağır bir dil. Tamam mı? Bu Said Nursi dilleri. Tamam mı? Yani o Osmanlıca'ya döndü yani. Arapçadan Osmanlıca'ya döndü. Lan senin karşında ne Arapça bilen ne Osmanlıca bilen, sadece Ankara Beypazarı Türkçesi bilen bir genç kız var, değil mi? Yani neden bahsediyorsun sen yani? Neden bahsediyorsun sen? Yani neyse ki ben o vakitler bunların terminolojilerine işte çocukluk yıllarımdan öğrendiğim, öğrettiğim hatta yani ben hocalık bile yaptım yani. Ben en az 15-20 kişiye Kur'an okumayı öğretmiş bir insanım yani. Böyle de bir karanlık geçmişim de var. Neyse ben sana sonra anlatırım dedim. Çıktım dışarı. Dedim ki ya boş boş şeyler anlattı ya işte dedim yani. Yani bunlardan ne bekliyorsun dedim ben. Sen bana inan bak, Yüce Odin'den başkası yok. Yok. Yani o da yoksa zaten hiçbir şey yok dedim yani. O da yok. Yüce Odin yoksa, Thor yoksa zaten başka hiçbir şey yok. Tamam mı? Charles Darwin'den başka elinde hiçbir şey yok. Bitti gitti. Yani 1987 yılında bile çürümüş bir Diyanet İşleri Başkanlığı vardı. Ki ANAP yıllarıydı, Özal yıllarıydı. Türkiye'nin ilk olarak çürümeye başladığı, ilk demeyelim yani kendi hayatımızda gözlediğimiz ilk o. Yoksa oho 70'ler, 60'lar, 50'ler sonu yok bunun. Ama yoğun çürümenin, o neoliberalizm, işte kapitalizme entegrasyon vesaire falan gibi olguların yoğun olarak yaşandığı ve benim kuşağımın tamamen kaybedildiği, yani benim kuşağımın %95'i AKP'yi yıllardır destekleyen, besleyen, 20 yıl taşıyan alçak bir kuşaktır yani.
Kalabalık da bir kuşağız. Boomer çağıyız. Tıbbın ilerlediği zamanlara denk geldik. Tamam mı? 12 Eylül 1980 darbesiyle beraber FETÖ'cüler, işte Özal, kapitalizme entegrasyon falan bu yıllarda hepimiz daha çocuktuk. Mini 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 çocuktuk yani, böyle ilkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri en fazla. Ve bizim çoğumuz şerefsiz çıktı. Ben ve benim gibi bazı arkadaşlarımız çok azız yani, küçük bir azınlığız. Ya düşün, Zekeriya Öz'le ben yaşıtım yani. Yani düşün yani. Ben daha nasıl bir örnek vereyim sana? Yani FETÖ'cülerin en çok hücum ettiği kuşağız. İslamcıların en çok hücum ettiği kuşağız. Çoğumuzu da iğdiş ettiler. Çoğumuza tecavüz ettiler yani. Biz %3-5 bile değil belki, neyse. Namusumuzu böyle bir şekilde kurtardık bu alçaklardan. Ve en sonunda yuvarlana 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 90'lı yıllar, karanlık cinayetli yıllar bilmem ne falan filan derken AKP yıllarına denk geldik. Ve hayatımızın 21-22 yılı daha telef oldu gitti. Neyse ki bu döneme şahit olup bu dönemi yazılarıyla, videolarıyla, artık videolarım da var, anlatan insanlardan biri olmanın gururunu yaşıyorum. Sizler de bu videoyu izliyorsanız zaten o gururu benden fazla yaşayan insanlarsınız. Evet, son olarak 14 Mayıs sonrası açılacak olan iki davayı daha ilan ediyorum. Bir tanesi HIYANET İŞLERİ Başkanlığı davası. Diğeri de bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağımız sevgili TÜİK. Onu da buraya aday olarak koyalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umutsuzluğa yer yok diyoruz.